Ve Peygamber Efendimiz onu görünce neden böyle yaptın ya Resulallah? Neden böyle yaptın ya Ebu Bekir, ya Ebu Bekir diye soruyor. O da ya Resulallah sen rahatsız olmayasın diye böyle yaptım diyor. Ve aynı şekilde o mağarada Hazreti Ebubekir Peygamber Efendimiz'e diyor ki ya Resulallah şimdi Mekke müşrikleri başlarını şöyle eğiverseler bizleri görürler. Başlarını şöyle eğsinler yere baksınlar bizleri fark ederler. Peygamber Efendimiz ya Ebu Bekir ma zannuke bisneyn Allahu thalithuhuma. Ey Ebu Bekir sen ne sanıyorsun? Biz iki kişiyiz ya, üçüncümüz Allah'tır buyuruyor. La tehzen innallâhe ma'ana. Üzülme, Allah bizimle beraberdir. İşte Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam Sevr mağarasında Hazreti Ebubekir'le beraber 3 gece kalıyor. Daha sonra Hazreti Ebubekir'in bir de Atik diye lakabı var. Atik. Efendimiz bir defasında ente atikullahi minen nar. Sen cehennemden azat olunmuşsun ya Ebu Bekir, ya Ebu Bekir diyor. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam müjdeliyor. Acaba neden azat olundu? Kendisi zayıfları görünce tahammül edemiyor, dayanamıyor. Zayıflara yardım etmek istiyordu. Bir defasında Hazreti Bilal Habeşi, yani Habeşistanlı Bilal radıyallahu teala anh'ı Umeyye İbni Halef tarafından işkenceye maruz bırakıldığını görüyor. Mekke'nin dışına Hazreti Bilal'ı götürüyorlar. Üzerindeki elbiseyi çıkarıp sıcak kumlara Hazreti Ebubekir'i yatırıyorlar ve Ümeyye İbni Halef kölelerine emrediyor. Şu Bilal'ın göğsüne kayayı koyuverin bakalım diyor. Düşünsenize şu anda belki bizler havanın biraz sıcak olmasını istiyoruz. Hava soğuk olduğu için. Ama o zaman düşünün 45-50 derece. Belki daha da fazla oluyor. Yani kumun üzerinde sırtında bir şey yok. Umeyye bin Halef diretiyor. Psikolojik baskı. Efendim ona diyor ki ya diyor Muhammed'i inkar edeceksin. Muhammed'i kabul etmeyeceksin. Lat ve Uzza'yı kabul edeceksin. Ya da ölene kadar bu şekilde işkenceye maruz kalacaksın. Peygamber Efendimiz'in peygamberliğini kabul etmesine tahammül edemiyorlar. Daha sonra ne oluyor biliyor musunuz?
Hazreti Ebu Bekir radıyallahu teala anh bunu görünce ey Ümeyye İbni Halef, buna işkence yapma diye nasihatta bulunuyor. O da eğer bunu kurtarmak istiyorsan satın al kurtar diyor. Tamam diyor. Ne kadar istiyorsan o kadar veririm. Hazreti Bilal Habeşi'yi satın alıyor ve azat ediyor. Bir rivayete göre Hazreti Bilal'dan daha güçlü olan efendim şöyle diyor. Ben diyor ondan daha güçlü olan senin dininde, yani Müslüman değil, senin dininde olan bir köleyi sana vereyim, sense bana Bilal'ı ver. Bilal radıyallahu teala anh'ı alıyor ve azat ediyor. Onun için ne diyorlar? A'taka seyyiduna seyyidena. Efendimiz Ebu Bekir, Efendimiz Ebu Bekir, Efendimiz Bilal'ı azat etti. A'taka seyyiduna seyyidena. İşte onlar öyleydi. Onlar azat etmeyi severlerdi. Onlar Allah yolunda infak etmeyi seviyorlardı. Bir defasında Peygamber Efendimiz Kabe-i Muazzama'ya gidiyor. Kabe'yi tavaf edecek. Birinci şavtı şöyle deniyor. Kabe'yi 7 defa dönme bir tavaftır. Her bir dönmeye bir şavt denir. Bir şavt, iki şavt, üç şavt. Hazreti Resulullah Kabe'ye varıyor. Bismillahi Allahu Ekber diyor. Birinci şavtı şöyle dönüyor. Hicr İsmail var. Hicr İsmail tam Altınoluk'un altı. Altınoluk var ya. Altınoluk'un altına Hicr İsmail deniyor. Peygamber Efendimiz'i peygamberliğinden 5 sene önce Mekke müşrikleri şöyle karar veriyor, karar alıyorlar. Ne dersiniz? Kabe'yi helal paradan inşa edelim. Haram paramızı koymayalım. Bu Beytullah'tır. Yani Allah'ın evine haram para bulaşmasın. Şu andaysa millet ne yapıyor? Milli piyango alıp milli piyangoyla ne yapacakmış? Cami yaptıracakmış. Yani necisle efendim cami yaptırılır mı? Yaptırılmaz değil mi? Onlar ne diyorlar? Mekke müşrikleri daha bizler Allah'ın evini helal parayla yapalım. Hicr İsmail denen yere para yetişmediğinden ora inşa edilmiyor. Mekke'nin müşrikleri, eşrafı orada oturuyorlar. Peygamber Efendimiz oradan geçtikçe Resulullah'a psikolojik baskı yapıyorlar. Sen şöylesin, sen böylesin. Birinci şavtı dönüyor.
İkinci şavtı da dönüyor. Üçüncü şavta Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem artık onlara diyor ki ben hepinizi kılıçtan geçireceğim diyor. Zaman gelecek. İman etmezseniz ben sizi kılıçtan geçireceğim. Onlar korkuyorlar. Ertesi gün oluyor aziz kardeşlerim. Peygamber Efendimiz yine Kabe-i Muazzama'ya gidiyor. Hacer-i Esved'den selam vererek Kabe'yi tavaf etmek istiyor. Yine Mekke'nin azılı müşrikleri Hicr İsmail'de oturuyorlar. Diyorlar ki ya dün adam iki laf etti, hemen taviz verdiniz. Böyle bir şey olur mu? Gelin Muhammed'i öldürelim. Karar veriyorlar, Peygamber Efendimiz'i öldürecekler. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın boğazını şöyle sıkıp öldürecekler. O arada Hazreti Ebubekir geliyor. Ve onlara اَتَقْتُلُونَ رَجُلًا اَنْ يَقُولَ رَبِّيَ اللّٰهِ. Şu adam Rabbim Allah dedi diye adamı öldürecek misiniz buyuruyor. Bu sefer Peygamber Efendimiz'i bırakıyorlar. Hazreti Ebubekir'e işkence yapmaya başlıyorlar. Hazreti Ebubekir'in saçını, sakalını yoluyorlar. Hazreti Ebubekir'in sakalı o kadar fazla kan oluyor ki artık sakalı kırmızı renk oluyor. Kan rengi. Daha sonra ailesi geliyor, Hazreti Ebubekir'i çarşafa sarıyorlar ve eve götürüyorlar. Ayıkınca Hazreti Ebubekir'in ilk sorduğu soru neyi biliyor musunuz? Keyfe Resulullah. Resulullah nasıl? Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın durumu nasıl? Neden? Çünkü kendisine bir şey olacak olsa ümmetin ferdinden bir ferdine bir şey olmuş olacak. Ama Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a bir şey olacak olsa ümmetin önderine bir şey olmuş. Ümmetin önderine bir şey olmuş olur. Onun için Hazreti Ebubekir hep ne yapıyordu? Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı muhafaza etmek istiyordu. İşte <clears throat> Hazreti Ebubekir'in Peygamber Efendimiz'e olan sevgisi budur aziz kardeşlerim. Yine Hazreti Ebubekir'in bir özelliğini sizlerle paylaşmak istiyorum. Kendisinin cömert oluşunu. Çok cömert. Hicretin 9. senesinde Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Medine-i Münevvere'den Tebuk'a gidecek. Resulullah'ın Savaş stratejisi gideceği yeri gizlemekti. Nereye giderse gitsin. Ancak Tebuk gazvesinde dedi ki havanın sıcak olması, yolun uzak oluşundan gideceğimiz yer Tebuk diye haber verdi. Daha sonra ne oldu? Millet infak etmeye başladılar. Kadınlar küpelerini, altınlarını, gerdanlıklarını verenler oldu kadınlardan. Hazreti Ömer karar verdi. Ben dedi bu sefer Ebu Bekir'i geçeceğim dedi. Hazreti Ebubekir radıyallahu teala anh bütün işlerde herkesten daha iyi davrandığından Hazreti Ebubekir ne yapıyor? Yarışmak istiyor. وَف۪ي ذَٰلِكَ فَلْيَتَنَافَسِ الْمُتَنَافِسُونَ. Yarışmak istiyorsanız bu şeyde yarışın. Ayet-i kerime var ya, iyi şeyde. Yani bunlar hayır işlerinde yarışmak istiyorlar. Hazreti Ömer geliyor, belirli bir miktar para getiriyor. Daha sonra ne oluyor biliyor musunuz? Resulullah soruyor aleyhissalatu vesselam. Ey Ömer, مَاذَا تَرَكْتَ لِأَهْلِكَ? Ailene ne bıraktın ey Ömer diye soruyor. O da şu cevabı veriyor.